Emekli maaşları değişiyor. 8 milyon emekliye güzel haber geldi. SGK sabah saatlerinde yayınlandığı genelge sonrası 65 yaş üstü vatandaşları zorda bıraksa da emekliler için büyük sürprizler geliyor. Hükümet emeklileri rahatlatacak yeni bir adım atıyor. Özellikle en düşük emekli maaşı için gelen gelişmeler emekliyi sevindirecek cinsten. En düşük emekli maaşı asgari ücretle eşitlenecek. Emeklilerin en büyük sorunu düşük emekli maaşları. Hükümet düşük emekli maaşlarıyla ilgili en büyük destekleri veren dönem olsa da yine de emekliler geçinemiyor. Yeni kanun teklifinde yer alan en düşük emekli maaşı asgari ücretle eşitlensin teklifi tüm partilerden olur yorumu alıyor. Gözler Erdoğan'a çevrildi. Yıllara göre en düşük emekli aylığı ve asgari ücret kıyaslandığında 2002 yılında 216 Türk Lirası olan emekli aylığı, o tarihte asgari ücret 163 Türk Lirası olduğu görülüyor. Günümüzde 1500 Türk Lirası olan emekli aylığı ile asgari ücret 2825 Türk Lirası arasında ciddi fark herkesin malumu. İşte tam olarak hükümetin yıllardır çalışan, üreten ve ülkenin kalkınmasını sağlayan emeklilere iyileştirme yapmaktan başka çaresi yok. Özellikle seçime az bir süre verilen sözler, düşük maaştan ziyade EYT baştan olmak üzere hiçbir sorunu çözemeyen hükümeti harekete geçirdi. Milyonlarca emekli, son bir haftada hemen hemen gittikleri her yer her platformda en düşük emekli maaşını iyileştirme isteklerini dile getiriyor. Ankara kulislerinden gelen habere göre, en yakın zamanda en düşük emekli aylıkları asgari ücrete çok yakın bir miktara yükseltileceği yönünde. Ancak bunun içinde bazı emekliler üzülecek. İşte devletin ilk planı. Devlet emekliyi mutlu edecek haber duyurusunu yine çok şaşalı yapmaya hazırlanıyor. Genç istihdamı artırmak için bir dünya destek duyuruldu. Aslında bunun sebebi de emekliler içindi. Özellikle yüksek emekli maaş alan emeklilerin çalışmasına izin verilmeyecek. En düşük emekli maaşı asgari ücretle sabitlenecek ancak yüksek maaş alan emekliler özel sektörde çalışamayacak. Bunun içinde kıstas, emekli olan vatandaşın maaşı 4500 Türk Lirası üzerinde ise başka bir yerde çalışmasına izin verilmeyecek. Bunun hesabı da asgari ücret, asgari ücret, 2 hesabıyla yapılacak. 3000 Türk Lirası olan asgari ücret yılında, 3000 artı 15.000 Türk Lirası üzerinde maaşı olan emekliler başka bir yerde çalışamayacak. Böylelikle hem genç istihdam problemi, işsizlik çözülecek ve en düşük emekli maaşları zamlanacak. Hükümet 2023 hedeflerinde bir taşla iki kuş vurmanın peşinde. 8 milyon emekli vatandaş 1500 Türk Lirası emekli maaşı alıyor. 8 milyon emeklinin maaşları iki katı artırılarak asgari ücrette eşitlenecek ve emekliler nefes alacak.
Türkiye Emekliler Derneği TÜED Genel Başkanı Kazım Ergün, en düşük emekli aylığının asgari ücret seviyesine yükseltilmesi gerektiğini söyledi. Öte yandan Tüm İşçi Emeklileri Dul ve Yetimleri Derneği Genel Başkanı Satılmış Çalışkan da, emekli bayram ikramiyelerinin asgari ücret artışına endekslenmesi gerektiğini söyledi. Emeklilerin geçmişte işçi, memur, çiftçi ve esnaf olarak ülke için fedakarca ter akıttığını ve akıtmaya da devam ettiğini vurgulayan Ergün, emeklilerin ülkenin büyümesi, kalkınması ve refah seviyesinin artmasında emeği bulunan başlıca kesim olduğunu dile getirdi. 13 milyon civarında emekli ve hak sahibinin ülke nüfusunun önemli bir bölümünü oluşturduğuna dikkati çeken Ergün şöyle konuştu. TÜED olarak tüm emekli ve hak sahiplerimizin hak ve menfaatlerini koruyup geliştirmek için büyük bir özveriyle çalışıyoruz. Bu çalışmalarımız neticesinde bayram ikramiyesi, banka promosyonu, düşük emekli aylıklarının yükseltilmesinin de aralarında olduğu birçok talebimiz karşılık buldu. Bu uygulamalarda emeği geçenlere teşekkür ediyoruz. Ergün karşılanan taleplerine rağmen milyonlarca emeklinin hala çözüm bekleyen sorunlarının bulunduğunu ifade etti. Kazım Ergün emeklilerin temel taleplerinin gelirlerinin artması yönünde olduğunu söyledi. Mutlu ve refah içerisinde bir yaşam sürmenin tüm emeklilerin en doğal hakkı olduğunu belirten Ergün şunları kaydetti. Ülkemizin büyüyüp kalkınıp bugünlere gelmesinde alın teri bulunan emeklilere ne kadar imkan ve hak verilse yeridir. Emeklilere insanca yaşamaya yetecek bir aylığın ödenmesi, sosyal devlet olmanın da bir gereğidir. Emekli aylıklarında eşitliğin sağlanması için intibak yapılmalı, en düşük emekli aylığı asgari ücret seviyesine yükseltilmeli, aylıklara yapılan yüzdeli zamlar aylığı düşük olanların aleyhine bir uygulamaya dönüştüğü için seyyanen zamlar yapılmalı ve milli gelir artışından emeklilere pay verilmeli. Tüm İşçi Emeklileri Dul ve Yetimleri Derneği Genel Başkanı Satılmış Çalışkan, 30 Haziran Emekliler Günü dolayısıyla yaptığı açıklamada, söz konusu gün kapsamındaki etkinliklere, Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün ebedi istirahatgahı olan Anıtkabir'e yarın gerçekleştirecekleri ziyarette başlayacaklarını söyledi. Çalışkan, emeklilerin yıllarca çalışarak prim ödediğini ve ülkenin gelişip kalkınmasına büyük katkı yaptığını belirterek, emeklilere ekonomik ve sosyal olanaklar sunmanın, hak ettikleri onurlu yaşamı sağlamanın iktidarların en önemli görevi olduğunu dile getirdi. Emeklilerin mağduriyetler yaşadığını savunan Çalışkan, emeklilere sendikalaşma hakkının verilmediğini belirtti. Emekli maaşındaki artışların enflasyon rakamlarına göre yapıldığını işaret eden Çalışkan, halbuki biz çarşı pazar fiyatlarına yetişemiyoruz. Artışlar, temel ihtiyaca göre değil talimatlara göre değerlendirilmekte. Bayram ikramiyelerine 3 yılın sonunda yapılan artış, yeterli değildir. İlerisi için bir artış ibaresi belirtilmemiştir. Talebimiz, bunun asgari ücret artışına endekslenmesidir, diye konuştu. Çalışkan, emeklilerin taleplerine ilişkin açıklamasına şöyle devam etti.
Tüm emekliyi kapsayan hizmet ve prime dayalı standart birliği yasası çıkarılmalı, yasada yaşa değil hizmete bakılmalıdır. 2000'den önce uygulanan katsayı ve gösterge sisteminin getirilmesinin adaletli olacağı kanısındayız. Yıllardır ertelenen memurların 3600 ek göstergesi ve emeklilikte yaşa takılanların EYT sorunları bir an önce çözülmelidir. Sosyal güvenlikteki huzursuzluk, adaletsizlik tüm milleti, halkı etkiler. Bir an önce sosyal güvenlikte emeklilik yasalarının güncellenmesi gerekmektedir. Her kesim milli gelirden az çok pay alırken, 2000 yılından itibaren emeklilere milli gelirden pay verilmemektedir. Biz emekliler olarak haklarımızı seçimlerde oy verdiğimiz, oylarımızla iktidar yaptığımız değerli siyasilerimizden istiyoruz. Bize karşı sorumlu olan sizlersiniz. Bizler tüm görev ve sorumluluklarımızı yerine getirerek emekli olduk. Emekliliğin lütuf değil bir hak olduğunu vurgulayan Satışmış, kimseye muhtaç olmadan yaşamlarını sürdürebilecekleri emekli aylığı istediklerini söyledi. Sağlıkta emeklilerden katkı payı alınmamasına ilişkin taleplerinin de bulunduğunu belirten Çalışkan, devletin özel emeklilik primine %25 katkı yaparken emekliden katkı payı almasının sosyal devlet anlayışla bağdaşmayacağını ifade etti. Türk İş'in yaptığı Haziran 2021 açlık ve yoksulluk sınırı araştırmasına göre, 4 kişilik ailenin açlık sınırı 2865 Türk Lirası, yoksulluk sınırı ise 9332 Türk Lirası oldu. Türkiye İşçi Sendikaları Konfederasyonu, Türk İş, çalışanların geçim şartlarını ortaya koymak amacıyla her ay yaptığı açlık ve yoksulluk sınırı araştırmasının Haziran ayı sonuçlarını yayımladı. Verilere göre Ankara'da yaşayan 4 kişilik bir ailenin gıda için yapması gereken asgari harcama tutarı bir önceki yıla göre %17,84 arttı. Mayıs'ta bu artış %16,07 olarak kaydedilmişti. Konfederasyonun araştırmasının Haziran sonuçlarına göre açlık sınırı Haziran'da 2864 Türk Lirası oldu. Bu rakam Mayıs ayında 2830 Türk Lirası olarak kaydedilmiş ve asgari ücreti geride bırakmıştı. Yoksulluk sınırı ise Haziran'da 9331 Türk Lirası oldu. Türk İş araştırmasının Haziran 2021 ayı sonucuna göre, 4 kişilik bir ailenin sağlıklı, dengeli ve yeterli beslenebilmesi için yapması gereken aylık gıda harcaması tutarı, açlık sınırı, 2864 Türk Lirası 82 kuruş, gıda harcaması ile birlikte giyim, konut, kira, elektrik, su, yakıt, ulaşım, eğitim, sağlık ve benzeri ihtiyaçlar için yapılması zorunlu diğer aylık harcamalarının toplam tutarı ise, yoksulluk sınırı, 9331 Türk Lirası 67 kuruş, bekar bir çalışanın yaşama maliyeti ise aylık 3473 Türk Lirası 37 kuruş oldu. Mutfak enflasyonunda aylık veride de artış izlendi. Buna göre Haziran'da mutfak enflasyonu bir önceki aya göre %1,22 artış gösterdi.
Bakliyat ürünleri, kuru fasulye, kırmızı yeşil mercimek, nohut, barbunya vb. Bazı marketlerde farklı ürün markalarıyla raflarda yerini